Evet değerli arkadaşlar, bugün Pursaklar Belediye'mizin e, kurbanlık satış ve kesim e, alanını Sayın Başkanımız ve Kaymakam Hanım'la birlikte ziyaret ettik. Gerçekten burada çok güzel, hijyenik bir tesis hazırlanmış vatandaşlarımız için. Kurban ibadetini en güzel şekilde, en temiz ve en hijyen şekilde yapılmasının altyapısı hazırlanmış. Ben belediye başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum kendisini. Vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı olmalarını e, bekliyoruz. E, burada e, veteriner kontrolünde, hijyen şartları sağlanmış alanlarda kurban ibadetlerini yerine getirmelerinde çok büyük fayda var. Hem kurbanın ibadetin nezahatine, nezaketine hem de e, vatandaşlarımızın kişi, sağlığına ve gıda güvenliği açısından e, alması gereken tedbirlerin alınmasına yönelik iyi bir uygulama. E, bunu e, vatandaşlarımızın mutlaka itibar edeceğini düşünüyorum. E, tabii biraz önce bir deneme kesimi gördük. E, belediyemiz bu e, kestiği hayvanı e, bizim e, zannediyorum çocuk evlerine ve yetimlere e, ikram edecekler bugünden itibaren. Asıl tabii faaliyet yarın sabah başlayacak. Burada tabii bir başka baktığımız husus, vatandaşlarımızın satış sırasında da e, en azından e, hak ettiği ölçüde bir alışveriş yapılması, aldatılmasının ya da e, bir takım e, istismarların e, engellenmesi noktasında tedbir, alınan tedbirlere bakıyoruz ki başkanımız ve ilçe veteriner e, grubumuz bu konuda gerekli duyarlılığı gösteriyorlar. Hem kaymakamımız hem başkanımız e, başından beri bu Kurban Bayramı'nın en güzel şekilde e, geçmesi için hem kurban kesim yerlerinde hem bunun dışında şehrin diğer alanlarında güvenlik, trafik ve sağlık hizmetlerinin aksatılmasının, aksatılmadan verilme, verilmesi için ellerinden gelen gayretleri sarf ediyorlar. Ben her iki arkadaşımıza da, kaymakam hanıma da, belediye başkanımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olun.